Hatay'dan mı geldiniz?
Evet, Hatay'dan.
Aa, harikasınız.
Teşekkür ederim çok.
Nereyi kazandınız? Çok tebrik ederim.
Hataylı depremzede Sevim Karadal, zor şartlarda hazırlandığı Yükseköğretim Kurumları sınavında Trakya Üniversitesi Şehit Ressam Hasan Rıza Güzel Sanatlar Meslek Yüksekokulu Seramik ve Cam Tasarım Programı'nı kazandı. Edirne'ye gelerek Balkan Kongre Merkezi'nde öğrenci kaydını yaptıran 3 çocuk annesi 53 yaşındaki Karadal, üniversiteli olma ve hayalini kurduğu bölümü kazanma sevincini yaşadı. Karadal, amatör olarak ilgilendiği seramik tasarımının eğitimini almak istediğini söyledi.
1970 doğumluyum, 53 yaşındayım. Seramiği çok seviyorum. Yani onu yapmak çok istiyorum. İlk önce burada bir eğitimimi alıp sonra Hatay'a geri dönüp çocuklara yönelik, gençlere yönelik bu güzel öğretiyi onlara öğretmek istiyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kolay olmadı tabii ki de. Çok zor bir süreçti. Ama el birliğiyle tüm Türkiye vatandaşlar olarak hep el birliğiyle birlikte kalkınmaya çalışıyoruz. Hepsi bir arada kolay olmadı ama üstesinden geldim. Azimle yapılmayacak şey yoktur. Çalışarak her şey yapılır.